Diyeceksiniz ki sol şerit deyip duruyorsun ama bu sefer de şeridi sen işgal ediyorsun. İleride sağ şeritte ağır vasıta araçlar olduğu için gir çık yapmayı tercih etmiyorum. Bunu yaparken de arkamı sürekli gözetiyorum. Arkamdaki araca ne engel oluyorum ne de yavaşlatıyorum. Ve ağır vasıta araçların arkasından gitmemek için bir sebep daha nasıl da toz bulutu oluşuyor arkasında. Işıklarda bizi bir sürpriz bekliyor. Burada motorlu arkadaşa dikkat edelim.
Şimdi ne olacak?
Yeşil yanıyor ve trafik ilerlemeye başlıyor. Motorlu arkadaş bayağı iyi gidiyor doğrusu. Şehir içi olduğundan ben de pek basmıyorum. Neredeyse yüz beş kilometre hız kadar arkamdan ayrılmıyor. Ama Brom bu yolları çok sever. Bana müsaade.
Ne dedi, ne dedi?
Duyuyor musunuz?
Bu onun sesi!
Kimin sesi?
Vecihimin!
Sol şeritteki araç ya dikiz aynası kullanmıyor, ya beni önemsemiyor, ya da arabasına güveniyor. Her şey normale döndüğüne göre sağ şeride geçip biraz sakinleme zamanı. Tabii, bu da mümkün olmuyor. İlerisi biraz sıkıntılı. Sakinleyip yolun tadını çıkarmaya başlıyorum.
Çok şükür yarabbim.